Selam coniler. Bugün hikaye oluşturduğumuz Storyteller'a devam edeceğiz. Bir süredir Storyteller videosu gelmiyordu. Hatta bir süredir video atmıyorduk. Onun için şöyle bir chill bir oyunla başlayalım bence. Bölüm 3, bölüm 4. Bunları yaptık tabi. Bunu da geç abi. Bunu da yaptık. Bölüm 6'yı da yapmışız. Oğlum 7'yi de yapmışız. 8 sırlar. Tamam, bu bölüm bunu oynayacağız. Bunu hızlı yaparsak da diğer şuna da geçeriz dediğim gibi. Şimdi 4 tane bu bölümün içinde ayrı bölümler var. Suçüstü, hırsız, intikam ve ihbar. İlk bölümümüzle başlayalım. Şöyle elimizi ısındıralım. Katil tutuklanır diyor. Tabanca, salon, tanık, kahya, dük, dedektifimiz var. Biraz paslanmış olabilirim, şimdiden söyleyeyim. Şimdi ilk başta bir tabancayı şöyle bir koyalım. Tabancayı kahya alsın. Tamam mı? Sonrasında tanık olaraktan buraya tek kişi koyabiliyoruz. Tanığa şunu koyarsam tanık nereye bakıyor acaba? Onu merak ettim. Ha, salondaki tablonun arkasından bakıyor. Tamamdır. Durun o zaman. Şey yapacağız. Tanığı koyacağım. Dükü koyacağız. Dük şöyle bir baksın, izlesin. Ama dedektifi mi koysak ya? Bilemedim. Dedektifi koyalım bence. Dedektif görsün. Tabancayı kahya alsın. Sonrasında salonda dedektif bunları izlerken kahya Dükü vursun abi. Tabii bunu gördü şu an dedektif. Yine aynı salonda da dedektif yakalasın. Tamam, kolay bir bölümdü. Basitti. Devam edelim. Kahya kovulur. Şimdi kahyayı kovduracağız bir şekilde. Tabancayı çalarken galiba yakalanacak benim anladığım. Tanık diyelim. Dük buradan izlesin, tamam mı? Sonra tabanca diyelim. Kahya tabancayı alsın. Dük'ün bunu görmüş olması lazım salon. Niye görmedi? Yerini mi değiştirmem lazım acaba şununla şunun? Yok, olmuyor. Neyse şöyle bir dursun. Daha sonra salon desem. Dük'ü buraya koysam. Dük şu an tabi tablonun arkasında. Kahya'yı buraya koysak. Dük şu an sinirlendi. Salona gitsek. İkisi de salonda karşı karşıya gelse. Kahya kovulmadı ya. Kahya silah bence geri bıraksın. Sonrasında salona gelsinler. Dük sen de gel, Kahya'yı kov. Yani bence bu da basitti. <laughs> Şöyle ilerleyelim. Eş intikam alır. Şimdi düşeş var. <laughs> Düşeş ne ya? Düşes var, dük var, kahya var. Eş intikam alacak da dükten mi intikam alacak acaba? Onu çözemedim. Salon desem, salonda kahya ve düşes bir araya gelse. Allah Allah. Dükle düşes bir araya gelse evlendiler. Aa dur. Burada dükü öldüreceğiz. Daha sonrasında da düşes kahyayı vuracak bence. Öyle bir şey yapacağız. Dur, onun için bence şey diyelim. Tanık diyelim. Düşesi söyleyemiyorum. Bu tanığa bir koyalım, tamam mı? Sonrasında tabanca diyelim. Kahya tabancayı alsın. Düşes bunu nasıl görmedi?
Salon diyeceğiz. Ha tamam. Aa dur. Bekle bekle bekle. Şunları al. Tabanca diyeceğiz. Tamam. Tabanca dedim. Tabancayı Kahya alacak. Salon değil. Tanık diyeceğiz. Düşes bunları izleyecek. Salonda da Kahya Düşes'in gözü önünde Dük'ü vuracak. Sonrasında da tabancayı geri bırakacak. Ama salonda Düşes gelecek. Kahya'yı vuracak. Aa, silah almadı tabii. Dur bekle. Onu nasıl yapabiliriz? Tabanca olarak Düşes silah alsa ama yerimiz kalmadı işte. Bir tanesi fazladan oldu gibi. Sanki şu evlilik fazladan oldu ya. Ama bunlar evli olmasa da bu sefer vurmak istemeyecektir diye tahmin ediyorum. Yo, her türlü vurmak istiyor. Durun bakalım. Her şeyi o zaman bir sola kaydıracağız. Seni de şöyle, seni şöyle, seni şöyle, seni şöyle. Ya evlendirmemize gerek yokmuş aslında. Zaten birbirini seviyorlar benim anladığım. Sonrasında da salon diyeceğim. Düşes elinde silahla Kahya'yı vuracak. Aynen öyle. Ya ben biraz farklı düşündüm. İlk başta bunların sevgili olması gerektiğini düşündüm ama zaten aşıklarmış birbirlerine. Şöyle geçelim. Düşes katili tutuklatır. Tamam, Düşes burada büyük bir role sahip gibi duruyor. Buna değer 2 saatten fazla oyun. Aa, bu arada 2 saatten fazla oyun oynamışız lan. Daha yeni bir de. Neyse şöyle hikayemize bir geri dönecek olursak. Şimdi tabanca diyeceğim. Kahya tabancayı alacak yine namussuz herif. Sonra tanık diyeceğim. Düşes gerçek katili görmesi lazım bence. Sonra salon diyeceğim. Dükü vursun abi Kahya. Düşes bunu gördü. Salon diyeceğiz tekrardan. Düşes gelecek, bunu dedektife anlatacak. Ama ne oldu? Dedektif tamam sinirlendi. Kahya silah aldı dedi. Dedektif buna sinirlendi baya. Tabanca diyeceğim. Kahya'nın tabancayı bırakmasını sağlayacağız. Yoksa tabancayı arkasına saklayacaktır. Aslında saklamaya da bilir. Deneyelim mi? Salon desem. Kahya'yı koy. Dedektifi de koy. Aynen öyle. Gerek de kalmadı. Çünkü zaten şahit vardı. Neymiş? Ama Dük evde değildir. Düşes katili tutuklatır ama Dük evde değildir. O zaman Dük'ü hiç kullanmayacağız mı? Galiba Dük'ü kullanmadan yapacağız. Tamam, bunu yaptık zaten. Bunu bir bozalım. Düşesi Kahya vursun. Tabancayı geri yerine koysun. Bekleyin. Sonra tabancaya gelsin. Dedektif bir inceleme yapsın. Salonda da tutuklasın Kahya'yı. Olmadı mı? Düşes katil tutuklar ama Dük evde değildir. 100 kere okuduk aynı şeyi, hala anlamıyorum. Tamam, tabancayı aldı Dük. Yok, Kahya. Düşes'i vurdu. Ama Düşes katili tutuklatmak ki Düşes öldü burada. Salon desem. Düşes'in hayatıyla Kahya bir araya gelse. Daha sonrasında salon desem. Dedektifin karşısına koysam. Ben öldürmedim diyor gerçi. O zaman şey yapacağız bence. Düşes'in hayaleti dedektifle konuşacak. Tabii korkmazsa dedektif. Reis öldü maalesef bu bak. Sen de şimdi şey yapacaksın işte. Salon diyeceğiz. Kahya'yı koyacağım. Dedektif. Ya tanık koyabiliriz gerçi araya bir tane. Tanık olarak dedektif hatta izleyebilir. Her şeyi bir yine şöyle bir kare kaydıralım. Tamam, dedektif bunu gördü zaten. Hayalet hiçbir işe yaramaz ki o zaman. Yani tanığın dedektif olması bir şey değiştirmedi aslında. Şu salonda acaba Düşes Kahya'nın karşısına çıksa. Aa, Düşes Kahya'nın karşısına çıkınca şey oluyor, silah düşürüyor. Silah düşürünce de dur bakayım. Salon desem, dedektif koy, Kahya'yı koy. Lan niye olmadı? Abi her şeyi denedik. Tabancayla başlattık, olmadı. Şunu ortaya koyduk. Düşesi öldürdük, öldürmedik. Dükü kullanmadık, olmadı. Hiçbir türlü olmuyor. Dur bakayım, çok farklı bir şeyle başlayalım. Tanık olsa, düşes katili tutuklatacaksa düşes ölmeyecek. O kesin abi. Düşes buradan izlese ama neyi izleyecek? O da var. A, düşes silah aldığını görebiliyor mu? Kahya'nın. Göremiyor. Yani düşes Kahya'nın silah aldığını göremiyor. Ama salondayken silah elinde olsa, ya bunu gerçi yine yaptıydık. Salondayken silah elinde olsa tamam. Sonra katil olması için Kahya'nın birini vurması lazım abi burada. Ya katil olması için salon desem, salonda dükü hiç kullanmayacağım, tamam mı? Bak çok şu an safe ilerliyoruz. Dükü hiç kullanmayacağım. Bunun katil olması için birini vurması gerekiyor. Düşesi vuracak. Kendini de vuramadığına göre. Kendini vurmuyor. Düşesi vur. Vursun bakayım düşesi. Düşesi vurduğunda düşes katili nasıl tutuklatacak? Yani o var. Dur bakayım, silah aldığını salonda ama dedektif, düşes dedektife söylese. Bak sonra salon desem, dedektif desem, düşes koysam, düşes değil pardon. Kahya'yı koysam tutuklamıyor ki. Bir düşünelim. Bak düşes buradan Kahya'yı izledi. Kahya silah aldı. Çok saçma oldu ama şu iki tane aynı şeyi kullandım. Kahya silah aldı. Silah aldığını, gerçi silah aldığını görmesi için salonu koydum. Bunu koymam şarttı. Kahya silah aldı. Silah aldığını dedektife söyledi. Dedektif ama Kahya'yı tutuklamadı. Düşes, dükü kullanmayacağız. O zaman düşesi burada Kahya vursa. Dedektif artık tutukla be bir zahmet. Net yani. O öyle şükür be. Lan ne zor bölüm yapmışlar lan. İlk defa bir bölümde bu kadar zorlandım ha. Gerçi ana şeyi yaptık ama şu yan görevi mi diyeyim. Anladınız siz. Bu bayağı zormuş. İleri diyelim. Sırlar bölüm 8'i tamamladık ama vallahi illallah ettirdi. Diğerine geçelim bence bir. Adalet bölüm 9. İhanet affedilmeyen Stockholm kadın hükümdar. Stockholm bak güzel bir şeye benziyor ha. Bunu da yapalım hadi. Gaspçı ölür. İnfaz, kaçırma, taht, kraliçe, baron ve şövalyemiz var. Gaspçıyı öldüreceğiz. Şimdi o zaman bir taht da kraliçe olacak, tamam mı? Kraliçe bu tahtın asıl sahibi zaten. Kaçıracaklar. Kraliçeyi baron kaçıracak. Niye? Çünkü kendi kral olmak istiyor. Kaçırma yerine geleceğiz. Şövalye bunu kurtaracak, tamam mı? Sonra da şeyi infaz ettireceğiz abi. Kraliçenin... Nasıl? Sen kraliçeydin ama. Oğlum taç. Ha, tahtı tekrar koyacağım. Tamamdır. Kraliçe tekrardan kraliçe oldu. Şimdi infaz desem.
Kraliçeyi koy. Bir de baronu koy. Gaspçı öldü işte. Neyi yanlış yaptık? Şövalyeyi mi öldüreceğiz? Durun bakayım. Zaten basit bir hikaye. Basit düşünelim. Gaspçının ölmesi için. Dur dur dur, şu an anladım. Gaspçı ölür diyor. Biz hiç baronu kral yapmadık ki. Gaspçı olmadı. Sadece kraliçeyi kaçırmış oldu. Şimdi bunu tahta koy, tamam mı? Sonra kaçırma diyeceğiz. Baron kraliçeyi kaçıracak. Sonra tahta alacak. Kaçırma desek. Şövalye bunu kurtarsa. İnfaz desek. Baron infaz ediyor vallahi bunları. Ya baron kraliçeyi kaçırdı. Tahta geçti. Daha sonrasında şövalye onu kurtardı. Bence bunda hiçbir sıkıntı yok. Kaçırma diyeceğim kesinlikle. Baronu kaçıracak, tamam mı? Şu an bu tahtı geri almış oldu mu acaba? İnfaz desem tahtı geri almadı. Kesinlikle o zaman tahtı geri alacak. Sonra da abi infaz şu an edemiyor mu? Onu bir deneyelim. Ay etti abi. <laughs> Demek ki kaçırma olayını kraliçe yapması gerekiyormuş. Şövalye yapınca olmadı çünkü. Tamam, gaspçı ölür. Şeyini yaptık. Şövalyenin elinden varmış bir de. Şövalye mi öldürecek? Onu nasıl yapabiliriz? Şöyle alalım seni. O zaman şövalye kral olacak benim anladığım. Şöyle yapacağız. Tamam. Yine baron kraliçeyi kaçırsın. Baron tahta geçsin. Kraliçeyi buradan bir kurtarmamız gerekiyor. Şövalye kraliçeyi kurtarsın. Şövalye baronu yakalasın. Şövalye tahta geçsin. Tahta geçmiyor. Aa dur. Tahta geçmiyor çünkü kraliçe yaşıyor. Kraliçeyi infaz ettirmemiz gerekiyor. Maalesef burada baron galiba şu şekilde kraliçeyi infaz ettirecek abi. Sonrasında da kaçırma olayı olacak bir şövalye tarafından barona. Tahta geçecek şövalye. Maalesef üzgün bir şekilde istemiyordu ama yine de geçti. Sonra infaz edecek tabii ki baronu. Evet, bu da güzeldi, bu da güzeldi. Bu bir tık daha diğerinden kolaydı. Diğeri bayağı zordu abi. Şimdi diğer hikayemiz. Şövalyenin kellesi kesilir. Kraliçe, şövalye, diriliş, ölüm, infaz, taht, kaçırma. Bayağı bir şey var ya. Şövalye galiba kötü şeyler yapacak bu sefer ama. Şövalyenin kelleyi alacağız şimdi. Ölüm desem, kraliçeyi öldürsem, tamam mı? Kraliçe bence dirildikten sonra şövalyeyi öldürmek isteyecek. Kıskanç olduğu için öyle tahmin ediyorum. Ne yaptık? Kraliçeyi öldürdük. Daha sonrasında tahtı... Ama öldü o. Sen öldüğünü görmedin. Tamam, şövalye kraliçenin öldüğünü gördü. Tahtı aldı. Tahtı aldıktan sonra kraliçe dirilecek, tamam mı? Kraliçe dirilince kaçıracak abi şövalyeyi. <laughs> Sonra da yüzsüz gibi tahtı geri alacak abi. Ve infaz diyeceğim. Kraliçe şövalyeyi infaz edecek. Evet. Bu da güzeldi. Kolaydı hem de. Baş da ağrıtmadı. Mis gibi. Devam edelim. İdam. Şimdi evlilik, kaçırma, infaz, hafıza kaybı, kraliçe, baron. Yine bayağı bir şey var elimizde. Baronu idam ettireceğiz de evlilik ne alaka onu çözemedim. Hafıza kaybı da var. Kaçırma desek ilk başta bir dur baron. Baron kraliçeyi kaçırsa, tamam mı? Ne yapabilir? Evlilik desem çok garip bir hikaye olacak. Evlenemiyorlar. Baron tahtı istiyor. İnfaz desem Baron kral olamıyor. Taht şeyi yok ki. Baron nasıl kral olacak? Ha, evlenecekler. Pardon. Durun bakayım. Çok değişik bir hikaye ha. Evlilik desem bunlar, oğlum bunlar evlenmiyor da nasıl bir <laughs> hikaye olacak bu? Hafıza kaybının bence büyük bir rolü var da. Kaçırmayı koyacağım, tamam mı? Baron bir kraliçeyi kaçıracak. Sonrasında baron kraliçeyi kurtarsın. Kurtarmıyor ki. Utanmaz. Baron hafıza kaybı yaşasa, kraliçeyi kurtarsa ama sinirliler. Kraliçe de hafıza kaybı <laughs> yaşasa, bunlar evlense sonra, ama evlendiklerinde de ikisi de hafıza kaybı yaşadı. Başa dönmüş gibi bir şey oldu. Dur bakayım, kraliçe hafıza kaybı yaşamadan evlenebiliyorlar mı onu deneyelim. Kraliçe kendini seviyor ya. Aa durun, şey yapacağız. Burada kraliçe hafıza kaybını yaşayacak. Baron değil. Kraliçe hafıza kaybını yaşadı. Baron'un kurtarmış gibi yapacak. Aynen öyle. Bu baronun da işine geldi. Sonra evlenecekler bunlar. Çok güzel. Sonra infaz desem. Abi bunlar evli gerçi. Baron bunu infaz eder mi? Eder. Çünkü hafıza kaybı yaşayan bu değildi. Şimdi bu hikayede şey oldu. Baron'un burada taht rolü olmadığı için evlenerek tahta geçti. O şekilde öldürdü. Ama bir de baron şeyi varmış sonu. İdam kraliçe, idam baron. Ha, bir de idam baron yapalım. Baron idam edilecek. Şimdi kraliçe tabii baronu idam etmiyor. Kurtarıldığını düşünüyor çünkü. Kraliçenin baronu idam etmesi için suç işlemesi gerekiyordu. Burada ilk sahnede suç işliyor. Hafıza kaybı desem. Baron hafıza kaybı geçirse şeyle evlenir mi? Dur, evlenmesi için ilk başta kaçırma diyelim. Baron onu kurtarsın, tamam mı, hafıza kaybı geçirdiği için. Kraliçe ona sinirli tabii. Sonra infaz ettirse. Evet, bu biraz daha kolaydı. <laughs> Basit düşünmemiz lazım ya. Böyle karmaşık düşününce yapamıyoruz. Devam edelim. Kraliçe tüm erkeklerin kellesini uçuruyor. Kraliçe neler yaptın sen be? Taht, evlilik, infaz, uçurum, diriliş. Garip bir müzik de çalıyor arkada. Kraliçe tüm erkekleri uçuracak şimdi. Öyle bir hikaye kuracağız ki. İnfaz ediyor mu durduk yere? Onu bir deneyelim. İnfaz etmiyor. Niye? Çünkü suç işlememişler. Biraz da merhamet varmış. Şimdi uçurum desem. Tamam mı? Baronu zaten şey yapmak çok kolay. Bence idam ettirmek. Çünkü zaten baronu buraya koysam, kraliçeyi koysam itecek. Sonra kraliçe dirilse baronu infaz ettirecek abi her türlü de. Tahtı geri alması lazım tabii. Taht desem tahtı geri aldı. İnfaz da baronu öldürdü. Ama şövalyeyi işte nasıl şey yapacak? Şövalyeyi aslında uçurumdan itse. <laughs> Durun bakayım. Çok garip fikirler geldi aklıma. Uçurum desem, kraliçeyi koysam korkak haline, şövalyeyi koysak niye korkmadı? Korkup atlaması lazımdı. Baron kraliçeyi itti, tamam mı? Aa dur. Kraliçe şövalyenin tahta aldığını görse bence kıskanır, öldürmeye çalışır. Taht desem tahtı şövalye alsın, tamam mı? Baron kraliçeyi öldürdü ama tahtı alamamış olsun. Kraliçeyi dirilteceğim. Kraliçeyi diriltmemle birlikte kraliçe baronu atacak, tamam mı? Kelleyi almış oldu gibi bir şey oldu. Dur bakayım. Kraliçe şövalyeyi atar mı? Attı. Ha, tamam çok iyi. Şövalyeyi attı. Tahta geçsin. Baron da infaz ettirsin.
Olmadı mı? Kraliçe tüm erkeklerin kellesini uçuruyor. Galiba infaz ettireceğiz ya. Bir uçurumdan atmayacağız şövalyeyi de. Aa dur. Tahta şövalye var ya. Evlilik desem. Evlilik yoluyla şövalyeyle tekrardan evlense. Ama bak sinsi bir şekilde güzel. Güzel yaptık. Sonrasında bence bunu infaz ettirebilir artık. İnfaz diyeceğim. Koy bunu. Bunu da koy. E tamam, bir infaz daha koy. Kraliçeyi koy. Baron da infaz ettirsin. Oğlum sen ne hain bir şeymişsin ya. Bak sinsi sinsi. Evlendi. Tahta geri geçti. İkisini de kesti. Tam bu hikayeyi de yaptık. Başka var mı? Evet, başka yok. Buradaki 4 hikayeyi de yapmış olduk. Sonraki bölüm neymiş? Sadece adına bakacağım. Yaratılış bölüm 10. Cazibe, ceza, pişmanlık ve intikam. Bu da böyle değişik bir şey gibi duruyor. Evet coniler, bugünlük bu kadar olsun. Yine 2 bölüm yapmış olduk, halletmiş olduk. Bence yine keyifli bir bölümdü. Hem ne zamandır da oynamıyorduk. Biraz ara vermiştik. İyi oldu bence. Siz de bu seriden keyif alıyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde başka oyunlarda görüşmek üzere.